Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün temel Photoshop dersindeki konumuz yansıma. Bu yansımayı nerelerde kullanabiliriz? Bir ürün satıyorsunuz diyelim. O ürünün görselini daha gerçekçi bir hale getirmek açısından ya da daha profesyonel durması açısından o tarz şeylerde kullanabilirsiniz. Bakın ben çekmeye başlamadan önce şurada yaptım. Şuradaki yansımayı görüyorsunuz. Aynı şekilde burada hafif bir yansıma var. Bunları nasıl yapacağız onları göstereceğim. Bu sadece ürün için değil. Diyelim ki bir post hazırlıyorsunuz. Sosyal medya için. Sosyal medyada post paylaşımında gerçeklik payı katmak için yine yansıma kullanabilirsiniz. Ya da Instagram, sadece web sitesi ürünleri için değil demek istediğim, herhangi bir platformda paylaşırken gerçeklik şeyini artırmak için yansıma yaparak daha hoş, daha güzel bir görüntü sağlayabilirsiniz. Öncelikle bunları ben bir siliyorum. Bir saniye, şimdi şunu siliyorum. Bir de şunu sileyim size net olarak göstermek için. Şimdi bir de önemli noktaları değineceğim. Şunu kırmızı yapayım. Bakın görselim normal, arka planı beyaz. Şöyle bir şey var. Ürün fotoğraflarında eğer arka planı tek bir renk olarak kullanırsanız o zaman dekupe iş-, işlemi, dekupe işlemi ne demek? Yani arka plandan görseli daha rahat ayırabilirsiniz. Dekupe işleminiz daha rahat olur. Ama eğer arkası karmaşık renkler içeriyorsa bu öndeki görseli öne çıkartmak, yani arka planı silmek sizin için biraz daha zor olacak. Ürün fotoğrafları çekerken ya nesne, obje fotoğrafları çekerken ayırmak istediğiniz mutlaka buna dikkat edin. Arka planı tek renk olsun, rahat bir biçimde dekupe edip objeyi alabilin. Şimdi geçmiş derslerimizde de yapmıştık. Burada da anlatacağım dekupeyi nasıl yapacağız. Bir yöntemden bahsedeceğim. Dediğim gibi diğer derslerde farklı yöntemlerimiz var. Arka plan silme. Ben Select'e geldim. Subject seçtim. Subject seçtikten sonra benim için otomatik olarak objeyi alacak. Onu bekliyorum. Bakın aldı ama buraları da seçim dışı bıraktı. Yani ben bunu bu şekilde bakın kaydettiğim zaman burası da gidecek. Ben bunu istemiyorum. Sol tarafta araç panelimden Quick Selection Tool alarak bunları da dahil ediyorum. Diyorum ki ben Bunları da istiyorum. Şimdi ya C T R L J diyerek bunu bu şekilde dekupe etmiş oluyoruz. Ya da altta bulunan, bir saniye, altta bulunan maskeleme ile bu şekilde çıkartmış olduk. Şimdi burada birkaç tane hatamız var. B'ye basıyoruz ve brush ve a, şeyi düzeltiyoruz. Yaptığımız kesimi düzeltiyoruz. Şöyle şu kenarlardan alacağım. B'ye bastım. Daha da küçültmem gerekiyor. Bakın böyle dekupe işleminde kalan ufak tefek fazlalıkları bu şekilde düzgün bir biçimde ayırabiliyorum. Şöyle daha detaylı yaparsınız ya da bir beraber yapalım. Şöyle şu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi biz buraya bir yansıma vermek istiyoruz. Şimdilik arka planımız kırmızı, ne yaptığımızı görmek adına ben bunu birazcık yukarı alıp çok hafif de küçülteceğim. Tam ortada gösterebilmek için. Şimdi öncelikle C T R L J diyerek bunu kopyaladık. Sonra C T R L T diyorum. Seçili hale getiriyor. Mouse'dan sağ tıklıyorum. Flip vertical var. Yani yatay bir şekilde çevir. Bunun tam ucuna gelecek şekilde şu şekilde bakın alta koydum. Düşünelim. Yansıması buradan ışık hüzmesi geliyor. Fotoğrafı çektik. Yansıma buraya düştü. Belki mantıksal olarak birazcık yansımamız şöyle düşecek. Yani şurada bir yansıma olacak. Şimdi bu ilk yüzüğümü üste alıyorum. Bakın ne değiştiğini göstereceğim. Şurayı inceleyin. Bakın. Hop, üste aldım. Bunu şöyle Tamam, şimdi alttaki yüzük copy oldu. Yüzük copy'de ilk başta burada kırmızıyı çıkartıyorum. Yüzük copy'ye geliyorum. Tamam, ilk başta bunu yapmayalım. Kırm beyazdan devam edelim. Beyaz arka plan kullanacağız. Burada fill birazcık iç dolgu rengini hafifletiyoruz. Yani yansıma yaptığında maksimum gözükebilecek şekilde. Bakalım. Bu şekilde yeterlidir. Daha sonrasında yukarıda filter, blur, Gaussian blur artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Daha gerçekçi bir şey vermek adına biraz bulanak, bulanıklaştıracağım. Çok hafif ama. Bu kadar yeterli. Daha sonrasında yansıma yaptığı zaman burada daha hafif bir görüntü sağlamamız lazım. Benim burada yaptığım, maskelediğim tarafa geliyorum. B'ye tıklıyorum yine. Bu sefer ama silmeyeceğiz. Sadece daha hafif bir şey yapacağız. Multiply diyorum buradan. Daha sonra opasitesini biraz düşüreceğim. Çünkü bakın böyle yaptığımda direkt siliyor. Ben komple silmesini istemiyorum. Bunun opasitesini biraz düşürdüm. Bakın şimdi daha zor siliyor. Üst üste daha fazla şey yapmam lazım. Ben şu yarısını sileceğim ama. Çünkü buradan ışık hüzmesinin geldiğini düşünelim. Evet, yansıması oluyor ama yarım bir yansıma olacaktır. Örnekler diye Photoshop'ta yüzük diye arat, ay ne Photoshop, Google'da yüzük diye aratın. Arattığınızda görsellerde fark edeceksiniz ki bunun yarısı yok. O yüzden B'ye bastım tekrar. Bir normale getireyim. Şöyle şurayı <clears throat> şurayı siliyorum. Kendi mantığıma göre, bakış açıma göre ben şu kadar şöyle, bu da şuraya doğru gelecek. Ben kendi mantığıma göre sildim. Bakın bu şekilde sanki ışık hüzmesi buradan vurdu ve burada bir yansıma bıraktı. Şimdi şişede bunu göstereyim. Aradaki farkı görmeniz için.
Şunu sileyim. Şimdi burada bir şişemiz var. Beyaz arka plan var. Evet. Bizim de istediğimiz buydu. Ben filter, ay pardon, select subject diyorum. Benim için şimdi seçecek. Bekliyoruz. C T R L J dedim. Bakın bunu kapattığımda sadece şişeyi bana verdi. Bu ilk şişeyi daha yukarı getirelim. Şöyle. Arka planı Solid Color'dan beyaz yaptım. Alta getirdim. Şu an bunu komple, ana görselimizi komple beyazını çıkarmadım. Çünkü zaten beyaz arka plan kullanacağız. Şimdi kopyaladığımız, seçtiğimiz şişeye C T R L T yapıyorum. Flip Vertical diyorum. Aşağıya getiriyorum. Biraz önce üsttekini küçülttüğümüz için alttaki daha büyük kaldı. Tamam, bu şekilde az daha küçülteyim. Tamam, bu şekilde daha yakın. Ama burada şöyle bir şey var. Bakın. Bunları birleştirdik ama burada boşluklar oldu. Düşünelim. Şişeyi koyduğumuzda yansımasında komple burayı alıyor. Biz burada ne yapacağız? C T R L T seçiliyken sağ tık Warp seçeneğimiz var. Warp'la şuradaki köşeleri şu ana görselimizin köşelerine getirdik. Bakın bu sefer daha mantıklı bir şey oldu. Şimdi şişede su olduğunu düşünelim ya da yok. Ne olması gerekiyor? Biraz önce yaptığımız gibi bir bulanıklaştırmaya ihtiyacımız var. Bu biraz fazla. Şöyle bu kadar şimdi yeterli. Daha sonrasında yüzükte yaptığımız gibi filden biraz şöyle hafifletiyorum. Bakalım. Bence gayet düzgün oldu. Şimdi maskeleme yapıyorum. B'ye basıyorum. Bastım. Şurayı şöyle siliyorum.
Bakın gayet düzgün bir biçimde bir bulanıklaştırma yaptık ve yansımamız hoş bir şekilde duruyor. Buna başka ne yapabiliriz? Belki tam şurasına bir gölgelendirme ama çok hafif. Sol tarafta Ellipse Tool'a geliyoruz. Hiçbir şeye basmadan, hiçbir şeye dokunmadan, normalde yuvarlak olması için bakın shift yapıyorduk. Hiçbir şeye basmadan şu şekilde bir tane elips bıraktım ve bunu siyah yapmak istiyorum. Ama neden siyah yapamadım? Bakalım. C T R L T dedim. Bir siliyorum şunu. Tekrar elipse geliyorum. Shape Path yapmak istiyorum ben. Yo, path de yapmak istemiyorum. Biraz önce yaptığımız doğruydu. Shape dedim. Şöyle koydum. Şu an renk neden değiştiremediğimi anlamadım. O yüzden Paint Bucket Tool'la bunu siyah yaptım. Normalde şu Properties kısmında benim burada bir adet renk değiştirme seçeneğinin olması gerekiyordu. Bakın buradan yapmadan önce yapalım. Şu şekilde siyah oldu. Tamam. Şimdi birincisini sildim. Şimdi şu elipsi ortaya getiriyorum. Multiply ya da Lightness, Screen, Overlay, hangisi daha ama Multiply diyorum. Yukarıda biraz önce yaptığımız gibi filtreden buna da bir blur efekti veriyorum. Şöyle bir yansıma, tekrar opasitesini hafifçe düşürüyorum.
Bakın bu şekilde elipsi bir kaldıralım. Aradaki farkı göreceksiniz. Bu şekilde güzel bir yansıma yapmış olduk. Bunları rahat bir şekilde görsellerinize, web sitenizde, sosyal medyanızda, ürün tanıtımınızda kullanabilirsiniz. Daha profesyonel bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarımı eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için sitemizi inceleyebilirsiniz. Görüşmek üzere.